Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Allah iyilik versin. Rabbim sağlık versin inşallah. Ben tencereme biraz zeytinyağı döktüm arkadaşlar. Biraz da tereyağı. Şöyle biraz arpa şehriye. Arpa şehriyeli, kaz etli bulgur pilavı pişireceğim arkadaşlar. Arpa şehriyemi bir kavurayım önce. Dışarıda güneşli bir hava var ama arkadaşlar aşırı derecede bir rüzgar, toz bulutu, öyle bir havamız var. Kaz etimi de böyle pişirmiştim arkadaşlar. Dondurucuya koymuştum. Gördüğünüz üstündeki yağı, kazın yağı. Onun için pilava biraz yağı az koydum. Bu da eti içine atacağım şimdi. İnşallah içinde güzelce eriyerek pişer o. Ocağı biraz kısalım. Şehriyelerim kavruluyor arkadaşlar. Şimdi üzerine bulguru boşaltayım. Yeterli bulgurum da. Şöyle bir karıştıralım.
Biraz da bulgurla kavrulsun arkadaşlar. Bulgur da kavruldu mu biraz güzel kokulu oluyor. Tavsiye ederim arkadaşlarım. Şehriyenizi kavurduktan sonra atın, biraz da bulgurla kavurun. Kaz etimi attım böylece arkadaşlar. Şimdi biraz tuz atıyorum. Burada da kaynayan sıcak suyum var. Onu da üzerine. Oo, güzel fokurdadı. İyi ısındıydı. Tencere çelik. Suyumu da verdim. Şöyle bir karıştıralım. Pişmeye bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, pilavım pişti. Kaz etli bulgur pilavı. Şimdi biraz kapatalım, demlensin.
Evet <clears throat> arkadaşlarım, pilavı pişirdik. Şimdi de kendime bir su hazırlayacağım. Şöyle bir şişem var. Bu şişemin içine şöyle ben suyu biraz böyle değişik renklendirip tatlandırıp içiyoruz işte. İki dal nanem var arkadaşlarım. Böyle iki dal nanemi şişemin içine atıyorum. Kendi bahçemin nanesi bunlar da arkadaşlar. Büyüdüler nanelerimiz. Şöyle salatalıkları da atıyorum şişemize. Şimdi limonları. Bir tatlı kaşığı toz zencefil ve üzerine suyu döküyorum. Bu şekil iyice dolduralım. Kapağını kapatıyoruz. Şişemizi şöyle bir alt üst çevirelim arkadaşlar, sallayalım. Suyum hazır. Bunu şimdi buzdolabına koyacağım. Bir iki saat dinlenecek. Sonra tüketiyorum işte arkadaşlar gün içinde. Evet arkadaşlarım, balkona çıkacaktım ama çok rüzgar. Onun için size şöyle balkondan veda edeceğim. Bu kiraz ağacım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. İnşallah videomu beğenirsiniz. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum canlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.